Kertenkele tarafından ısırılan çocuk. Caravaggio. Eserin kahramanı kahverengi, kıvırcık gür saçlı bir çocuk. İfadesi öylesine güçlü ki yaşadığı korku ve aynı zamanda acıyı biz bile suratına bakınca hissediyoruz. Sadece surat ifadesiyle değil, aynı zamanda vücuduyla da kolunu hızlıca kendine çekmek istediği anlaşılıyor. Bu öyle ani bir hareket ki çocuğun gömleği omzundan biraz kaymış. Bütün bu telaşın, bu ifadenin sebebi çocuğun orta parmağına bakınca anlayabileceğimiz gibi çiçeklerin arasından fırlayan bir kertenkele ve onun beklenmedik ısırığı. Kertenkelenin içine saklandığı meyveler ve hemen yanında bulunan cam fanus içindeki çiçekler Caravaggio'nun kusursuz bir natürmort örneği. Meyvelerin bazılarının erken toplanmış olduğunu, bu nedenle kirazların bazılarında yeşilin hakim olduğunu görmekteyiz. Sanatçı aynı Baküs eserindeki gibi burada da oğlanın meyvelerle uğraşmaktan boyanmış tırnaklarını detay olarak verir. Bir yanda taze meyveler ve çiçekler, bir yanda korkudan yanakları al al olmuş bu masum yüz. Caravaggio, ışığı ve gölgeyi kullanmaktaki ustalığının yanında bu al al yanaklara kontrast oluşturmak için çocuğun kulağına beyaz bir gül iliştirerek ustalığını bu naif detayda bir kez daha gösteriyor bize.